Merhabalar, İSMEN günlük grafik. Ee, yani birkaç hisseden biri BIST yüzde profili, yani Borsa İstanbul hatta profili bu kadar düzgün olan iki üç hisse daha biliyorum. E, hatırlıyorum grafiklerden. E, İSMEN de onlardan bir tanesi. Yani Mart'tan beri muazzam bir yükselen bir e, akım. Yani sekiz gün ve yirmi günün üstünde, e, majör olarak yirmi günün üstünde bu akım. E, o oradan beri geliyor yani. İşte kamyon yürüyor gidiyor yolunda. Ne diyor? Tren bu şeyi çıkıyor. E, tek tek bayırları çıkmaya devam ediyor. Tabii biraz bir yorgunluk da oldu, olmadı değil. Şimdi e, burada şöyle bir büyüteyim. iki üç şeyden bahsedebiliriz. Birincisi e, on iki elli iki önemli bir destek alanı. Yani burada on iki doksan üç sekiz günü kullanamazsınız. Çok oynak yani hisse orada. Ama on iki elli iki bozulursa e, biraz böyle on bir yirmilere doğru, e, on bire doğru bir hareket olabilir. Yani yüzde yüz denemez. Tabii arada bir şey var. Destek alanı var yani. on iki lirada destek alanı var. En azından şöyle diyelim, on iki elli iki kırılırsa on iki destek alanına dönüp bakmak lazım. Onun için bu majör yükselen trend dediğim gibi aslında yirmi günün üstünde geçiliyor tamamen. Dikkat etmek lazım. Şimdi bir yorgunluktan da kastım bir sıkışma var yani burada on üç otuz civarında şöyle e, kağıt ne orayı kırabiliyor ne sekiz günü. Şöyle biraz daha hatta avanslı mı davranalım, biraz daraltayım mı diye baktım ama biraz daraltayım. Yani ne bu on üç otuz civarını kırabiliyor, üstünde kapanışlar gelebiliyor, ne de şu e, gördüğünüz sekiz gün üstlerini kırabiliyor. İkisini de kıramıyor maalesef. E, bir daralma, bir sıkışmaya da götürüyor tabii kağıdı. Şimdi burada bir yükselen üçgen e, görünümü de oluşmaya başladı bir taraftan. Yani şöyle alabiliriz yükselen üçgenimizi. E, bir tarafta bir kırılım olacak. Ya ben burada e, şu kırmızı destek, o trend çizgisine yani bana almak çok doğru gelmiyor İSMEN için. E, burada on iki elliyi almak doğru geliyor. Onu da açıkça söyleyeyim yani. sekiz gün üstelinden veya aradaki şu küçücük bir trend çizgisinden yararlanmak şimdi böyle bir kağıda biraz haksızlık. Yani günlük trade ediyorsanız bilmiyorum yani. O arkadaşlar yararlanabilir ama şimdi yirmi gün üstünde bu kadar taşınmış bir kağıt. Yani elli güne teması bile yok bu kağıdın buraya gelirken. Orada ufacık bir trend e, açıkçası bilmiyorum. Yani belki günlükçüler e, kullanır. Bana kullanmak doğru gelmez. Onun için ben burada yirmi gün ve e, aşağıda yukarıda on üç otuzun kapanışlarını önemsiyorum. Yani kendi adıma söylüyorum, önemserim. Hangi tarafa hareket olursa e, o tarafa doğru da e, devamı beklenir fiyat hareketinin. E, bunun dışında söyleyeceğim bir şey e, yok. Yani baktığım zaman R S I hafif aşağı, M A C D aşağı bir akım veriyor şu anda.
Ama e, momentum da yüksek değil gördüğünüz gibi. Aslında bir düşen akım veriyorlar onlar ama dipler yükselmeye de bir taraftan e, devam ediyor. Bunun dışında aklıma gelen bir şey de yok. E, herkese iyi haftalar dilerim. Yani yukarıda on üç otuz, dediğim gibi aşağıda on iki elli önemli olan alanlar e, aklınızda dursun. Umarım daha iyi yere gelir.